Posta Dairesi'nin iki tane grafikeri vardır.
Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde tasarımcı sanatçı Hikmet Uluçam tarafından Pul Tasarlamak başlıklı söyleşi gerçekleştirildi.
Yeni espriler yakalayamıyorlar. Böyle olduğu zaman farklı bir takım pullar çıkmış olacak.
Uluçam, ilk pul yapmaya başlama serüveninin 1981 yılında başladığını, tasarladığı pulların beğeni topladığını vurguladı.
Pul tasarımına 1981 yılında başladım. Posta Dairesi çağırdı beni, gittim. Elinde bir liste var. Üzerlerine işaretler koydu. Bunu sana verelim, bunu da sana verelim. Bir de bu konu, bunu da sen çalış. Bize getir. İlk deneyimim. Daha önce hiç pul tasarımı yapmadım. Yıl 1981. Ve başladım pul tasarlamaya.
Tasarımcı sanatçı Hikmet Uluçam, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan pulların dünyanın her yerine ulaşabildiğini, beğenilen pul sanatçılarının aranılarak tebrik edildiğini ifade etti.
Bizim çok işimize yararsınız. Ben şeye koyacağım dedi, bütçemize koyacağım dedi bir eleman ve sizi posta dairesine memur almak istiyorum. Ve benden gelen cevap kendisine hayır dedi, ben memur olmak istemiyorum.
Tasarımcı sanatçı Uluçam, ilk el yapımı pulunu Uluslararası Sakatlar Günü için yaptığını belirtirken, pulda bulunan mavi rengin soldan sağa doğru açık maviye dönüşmesini, karanlıktan aydınlığa geçiş olarak tanımladığını sözlerine ekledi.
Yani Posta, Dünya Posta Birliği'ne üyedir. Dolayısıyla yani her tarafa yaptığınız tasarım gidiyor ve çoğu zaman pulla ilgilenen filatelistler oradaki pula bakar.
Uluçam'ın bugüne kadar tasarladığı ve Kıbrıs Posta Müdürlüğü tarafından basılıp kullanılan 42 adet pulu izleyiciyle buluştu.